Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Başlıktan da gördüğünüz gibi bu hafta Dyson'ın yeni modelini inceleyeceğiz. Yeni saç şekillendiricisini inceleyeceğiz. Açıkçası bir önceki modeli bana çok hitap etmiyormuş gibi geliyordu. Çünkü çok ince telli saçlarım çok zor şekil alıyor ve çok da çabuk düşüyordu. Şimdi isterseniz hep beraber hem kutuyu açalım, hem içerisindeki ürünleri inceleyelim, hem de bir deneme yapalım. Böyle kocaman estetik bir kutusu var. Makyaj masalarımızın üzerinde, giyinme odalarımızda gerçekten çok estetik durabilecek bir tasarım. Şimdi öncelikle kutumuzu açıyoruz. Bize her zaman olduğu gibi kullanım kılavuzu ve kitapçıklar karşılıyor. Cihazımız karşılıyor. Rengimizin adı Amber Silk bu arada. Şimdi ilk olarak takılma önleyici fırçamız, kurutma başlığı, düzleştirici başlığı var. Bu hacim tarağı olarak geçiyor. Bir önceki seride bu kıl fırça şeklinde tasarlanmış. Fakat bundaki tasarım plastik fırçaya yönelik yapılmış ve yine ikonikleşen, e, saçımızı kendi kendine saran, havayla birlikte bukleler oluşturan iki farklı başlığımız var. Bu ince olan, bu kalın olan, hediye olarak bulunan bukleleri açmak için kullanılan kalın dişli bir tarak var. Bu cihazda neler değişti? Onlardan da çok kısa bahsetmek istiyorum. Bu cihazda değişen şey çift motor teknolojisi. Ben bu başlıklardan bugün yine bukle yapılanı deneyeceğim. Yani bukle oluşturabileceğim bir model deneyeceğim. Gördüğünüz gibi benim saçlarım zaten dümdüz ve ince telli. Bir tarafı otuz milimle deneyeceğim, bir tarafı kırk milimle deneyeceğim. Performansını incelemiş olacağız. En çok merak ettiğim başlıklar bunlar. Dyson bu modelle birlikte aplikasyon üzerinden de size destek veriyor aslında. Hemen yanda gördüğünüz gibi aplikasyondan başlığı cihaza taktığınız andan itibaren aplikasyon devreye giriyor. Hangi başlığı taktığınızı tanıyor ve sizin saçınızın şeklini siz buraya bilgiler olarak girdiğinizde sizin saçınıza uygun şekilde ısılı işlem uyguluyor ve süreyi belirliyor. Bu modelle birlikte ıslak saçı da şekillendirebiliyorsunuz. Açıkçası en çok benim gibi ince telli saçlarda nasıl bir sonuç vereceğini çok merak ediyorum. Ayrıca bu cihazlarda şöyle bir kolaylık ve güzellik de olmuş. Bu cihazda gelen bir yenilik var. Direkt olarak çıkıyor, şuradan ayrılıyor ve direkt çıkartıp yıkayıp tekrar takabiliyorsunuz. Bu da bence temizlik için çok inovatif bir değişiklik olmuş. Çift motor geldi. Daha güçlü bir tutuş sağlıyor. Islakken şekillendirme sağlıyor ve saçlarınızı yıpratmıyor. Saçımdaki etkisi ne olacak? Dediğim gibi bir tarafı ince olanı, bir tarafı kalın olanı deneyeceğim. Çok merak ediyorum. Bakalım benim beklentimi karşılayabilecek mi?
Çok tatlı, çok doğal bir dalga yaptı bence. Bu kalın olan başlıktı. Diğer tarafı diğer başlıkla ıslatarak yapacağım. Bakalım performansta ne değişecek. Evet, şimdi saçımın şu kısmını birazcık ıslattım. Gördüğünüz gibi. Bu tarafa da dediğim gibi ıslak denemek istiyorum. Çünkü ıslak performansını da çok merak ediyorum. Özellikle belirtilen bir seçenek bu. Özellikle ıslakken saçı yıpratmadan şekillendirerek kurutmayı vaat ediyor. Ben de açıkçası çok merak ediyorum ve şimdi deneyeceğiz. Yani siz değerlendirin. Islakken de bu şekilde. Tabii şu anda anlık deniyorum. Daha böyle saçlarımı taramış, güzel bir kremlemiş, yağlamış olsam. Bukle başlığında bir de şöyle bir detay var. Uçta görmüş olduğunuz bu aparatı sağa ya da sola çevirerek buklenin döneceği yönü belirleyebiliyorsunuz. Dyson incelememde söyleyeceğim son nokta ıslakken şekillendirmeyi daha çok beğendim. Ya da öncesinde bir saç yağı kullanarak sonrasında spreyle bile desteklendiğinde sonuçlar alınabilir. Ben anlık denedim. Ürünü denemek istedim. Ona göre ürün edinmek istedim. Bu arada videomu beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmanızı ve bildirimlerinizi açmanızı rica ederim. Ayrıca beni diğer sosyal medya hesaplarımdan da takip edebilirsiniz. Ben her cumartesi buralardayım. Eğer siz de buralarda olursanız görüşürüz. Şimdilik hoşçakalın.